Herkese merhabalar. Yeni bir LSPDFR videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde gümrük muhafaza memuru olarak görev yapacağız. Uzun zamandır isteyenler vardı. Benim de zaten aklımdaydı. Bu bölümle birlikte seriye başlangıç yapıyoruz. Şimdi abi ilk bölümün azizliği diyelim. Eksiklerimiz olabilir. Bu bölümle birlikte eksiklerimizi gideririz zaten. Beğenilirse serinin devamını da getiririz. Bilenler zaten, bilgi sahibi olanlar yoruma yazar. Şimdi kıyafetler yetişmedi. Bir tek yelek yaptım geçtim. Gerçekte de böyle sivil yelekle kullanılıyor zaten. Yani fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla. İlk aracımız Transporter. Araç gerçekte kullanılan araç. Gene kendimden eklemeler var. Birebir aynısı olmayabilir. Beğenilirse farklı araçları yaparız. Volkswagen Caddy gördüm. Transporter'da tepe lambası görmemiştim de boş kalmasın <laughs> diye ben koydum yine. Kedi kapağı koyduk bir de arabaya. Transporter kapağı bulamayınca. Şimdi abi geldik buraya poğaça börek atıştırmaya. O zaman ufaktan denetim noktamıza doğru ilerleyelim. Şimdi gümrük tarzı böyle bir denetim yapacağımız bir hazır bir harita var. Eklenti orayı kurduk. Daha önce zaten yanlış hatırlamıyorsam ben orada bir denetim yapmıştım. Jandarma trafikte L200 ile yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi oraya doğru ilerleyeceğiz. Böyle keşke böyle ülke geçiş tarzında bir yer olsa da orada kursaydık. Ama olmadığı için öyle bir yer, mecbur burayla idare edeceğiz ilk bölümde. Beğenilirse ikinci bölümlere bakarız artık. Olmadı GTA 4 haritasıyla birlikte bağlantı yaparız Liberty'ye. Oralarda bir yerde yaparız denetimi. Şimdi abi dediğim gibi çok bilgi sahibi değilim. Muhafaza memurları, gümrüktekiler nasıl silah kullanır, nedir ne değildir pek bir bilgim yok. Bize silah çıkartana biz de <laughs> çıkartırız abi. Olay yerinde zaten polisler, jandarmalar gene var aynı şekilde. Abi oyuna da güncelleme gelmiş bu arada. Gene ben aylardır güncelleme <laughs> yapmadığım için takip etmiyorum çok. Tam dedim yeni sürüme geçecektim. Gene güncelleme gelmiş. Bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Giremeyenler varmış oyuna. Ya oyun sürümü düşüreceksiniz ya da benim gibi güncellemeleri <laughs> kapatacaksınız. Benim yedek oyunum var her zaman zaten. Şimdi evet abi, gümrük noktamıza doğru geldik. Böyle gümrük tarzında bir yer. Dediğim gibi hazır indirdim zaten. Daha önceden de bir kere yapmıştık burada bir kontrol. Ne yapıyorsunuz oğlum, ne biçim geçiyorsunuz lan? Neyse ilerleyen bölümlerde belki bu tabelaya işte ne bileyim Edirne, Kapıkule, işte gümrük tarzında vesaire böyle başka yerler ayarlayabilirsem o tarzda bir şeyler yapılabilir. Burada jandarma abiler var. Gene denetimler var işte. Ambulanslar, polisler. Arkadan gene ekip geliyor. Biz ne yapalım? Şöyle dur abi, bir devriyemizi bir atalım. Bir ileri geri bakalım.
Ne oluyor burada? Arada bak böyle bir takılmalı duruyor. Çok fazla obje olduğundan dolayı. Bu motorlu ne yapıyor lan? Motorlu nasıl girmeyi becermiş oraya? Bak ön taraf takılmış. Ha, ön taraf müdahalede bulunduk. Şöyle bir yolu açtık. O zaman bak bak abime bak bak. Havaya vuruyor be. Yetenek yetenek saf yetenek. İndirmişler birkaç tane malzemeyi, ne yaptılar? Kaçak mal mı buldular? Ne oldu? Neyse abi biz şu çıkışı o zaman bir inceden kuralım. Çok ileriye kurmayacağım, geri tarafa. O taraflarda biraz öyle sıkıntılar yaşanabiliyor. Şöyle geriye doğru şurada bir denetimlerimize başlayalım. Yine devriyemizi atarız abi. Şöyle kalsın bu şimdilik. Hadi bakalım, trafiğimizi yavaşlattık. Geleni gideni alacağız inşallah. İki şeride de bakarız buradan. Evet, şu kamyoncuyu mesela alalım. Ne oluyor lan?
Attention, this is dispatch.
Hayda, ileride mevzu çıktı, birilerini kovalıyorlar. Yok oldu zaten. Ambiyans olarak. Abicim sen ne taşıyorsun böyle ya? Hayırdır, yurt dışından geliyorsun, gireceksin böyle. Gel bakalım şöyle, gel. Alalım seni kenara, şöyle bir evraklarını bir kontrol edelim. Ne taşıyorsun, ne ediyorsun bakalım. Burada mı getiriyorsun yurt dışından, ne yapıyorsun? Sülo'yu da ezdi. Ulan iki defa geçme adamın üstünden bari. Lazım o bana. Öldürdün mü adamı? Allah cezanı vermesin senin kamyoncu. Lan öldün mü lan? Vallahi kamyonun altında ezildi öldü lan. Ya dayı. Gözlük takıyorsun bir de senin kör gözlerine ben ya. İn aşağı, in in. Alo, beni de götürecek şimdi lan. Nasıl bir şeysin lan sen? İn aşağıya. Ya dayı ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Başlayacağım, takma gözlüğü. Boşuna takıyorsun o gözlüğü. Hayret bir şey ya. Sülo kalk lan kalk. Oğlum bu ne lan? Gelen geçen bize vuruyor. Sülo kalk oğlum kalk. Hayda.
I gotta post this online.
Come on, what's the hold up here?
Dur dur dur. Alışkın o, alışkın abla, alışkın, sıkıntı yok. Bak gözlükler bile şekil hiç düşmemiş. Duruyor. Kalk oğlum kalk lan kalk lan. Bir şey yok lan, kalk Sülo.
Bummer, man.
Biraz erken gitti. <laughs>
Someone film that shit!
Tamam. Geldi kendine, sıkıntı yok. Gel oğlum gel, kalk. Kalk, sıkıntı yok.
Wait up!
Tamam Sülo'cum kalk.
Am I like invisible or something?
Bir şey yok. Tamam, Sülo'yu hayata döndürdük abi tekrardan. Gel Sülo gel. Gel bak, öcünü aldım, yapıştırdım yere. Sıkıntı yok. Dur şu dayıya da bir el atalım. Bu dayıya ne olmuş lan? Kalem mi lan o, ne o öyle? Bir şeyler var ama üstü başı da leş gibi. Sülo bak sen de aranıyorsun ama. Kalk bakayım sen, kalk.
Wow! Hold up!
Gel şöyle dayı. Sen gel şöyle. Ezdin adamın içinden geçtin zaten ya. Ver bir kimliğini.
Kifflom.
Bir kimlik alalım.
Appreciate it.
Sülo'da bir üst araması yapsın. Şu arabada ne taşıyorsun? Kaçak mal mı getiriyorsun ülkeye? Ne yapıyorsun? Bir arayalım bakalım şöyle. Suikast silahı çıktı. Uyuşturucu hap çıktı. Çok güzel. Çok güzel. Belli. Belli zaten bunda bir şey oldu. Suikast silahı. Bağla Sülo hemen. Bağla. Bağla. Şu bugün böyle bir ticarileri yoklayacağız abi. Her zaman ticari kontrol yapıyor muyuz? Ay be, trafik çekiciye bak be. Yurt dışında bile görev yapıyor ya. <laughs> Hop. Ağır ol.
Wait up!
Ağır ol yedim. Gel bakalım ticari. İyi günler beyefendi, hoş geldiniz. Gelin şöyle peşimizden bakalım. Alalım şöyle bir denetim yapalım. Ne taşıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Nereden geliyorsunuz? Dayı çık ezileceksin. Dayı çık ezileceksin. Dayı çık ezileceksin. Dayı.
Oh my lord!
Dayı dedim dayı. <laughs>
What the hell?
Tamam dur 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 sen de dur dur dur. Vurdurduk öldürdün ya. Ver evraklarını.
Kifflom.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Kaçacak mı? Ne yapıyorsun?
Thanks.
Tamam in araçtan, in araçtan dışarı. İn araçtan dışarı.
Wow! Hold up!
Sülo bak hele böyle. Sülo bakacak mı ki böyle? Geliyor mu? Geliyor. Sülo gelsin. Şu arabayı bir yoklayalım. Var mı kaçak malzeme bir şey? Hop, aranan var. Yoga. Yoga. Yoga bekle böyle. Sülo şunu bir ara. Lan dur, yoga gidiyor, yoga gidiyor. Oy oy oy, sen dur, sen dur, sen dur, oy oy.
Good to see you. Wait up!
Bekle. Aranman mı var senin? Bak bildirdiler plakanı daha demin. Hop, alkolü üflettik lan yanlışlıkla adama. Adamdan cips sigara çıktı, bir şey çıkmadı.
Appreciate it.
Alkol metreye üflemiyor. Üfleme zaten, boş ver. Gel şöyle. Ha, alkolüne bakmayacağım senin. Plakanın aranması çıktı, bildirdiler bize. Bir kontrol edeceğiz, gel. Gel böyle. Oo, gümrük ne böyle akıyor akıyor ya. Tamam kal öyle.
Wow! Hold up!
Dur lan dur, kimi durduruyorsun gene? Tamam tamam. Gel bakalım böyle araçtan dışarı. Aranman var senin.
Wait up!
Şüpheli ölmedi lan, aldık şüpheli lan.
Pardon me, can you move?
Bir bakalım aranması falan bir şey var mı? Dön bakayım arkana. Dur dur, rahat dur, rahat dur.
Now what?
Burada rahat durun bari.
Attention, this is dispatch.
Gel buraya, gel buraya. Gümrükte mevzu var. Al Sülo al. Al Sülo, ne bakıyorsun adam önünde, sen ezilmeye hak ediyorsun Sülo.
Are you shitting me?
At Sülo. Lan oğlum. Oğlum. Gel buraya gel. Gel buraya. Gümrükte aksiyon var. Lan buraya gel. Uf, bir koydum yapıştı lan Allah. Tek attım ha.
Attention, this is dispatch. We are code 4.
Tek yedi ek dedi. Tamam tamam. Korkma korkma, sıkıntı yok.
All units, suspect neutralized.
Korkma la adam, bir koydum adamı korkuttuk ya. Lan yapıştı bu da. Kalk lan kalk. Kalk, sana bir şey olmaz <laughs> kalk. Ulan 112'ye çevirdik lan. Bu hemen gelene geçene ilk yardım yapıyoruz. Sağlıkçı olduk ya. Gümrükçüydük, sağlıkçıya döndük ya. Kalk bakayım sen. Niye kaçıyorsun abisi, hemen üstünü arayacağız.
Wow! Hold up!
Sülo bağla şunu. Bakıyor mu Sülo? Sülo'ya araba ezdi ya. Bu bir aptallaştı Sülo ya. Şimdi dayıyı aldık. Kamyonu bizde. O kamyonu çekelim şöyle kenarıya bir yere. Sülo bir de gel şöyle şunu içeriye, nezarethane gibi bir yer var şurada, bu gözetim yeri. Tıkalım şuraya. Sülo burada bunun üstünü bir arasın. Biz de şuraya bir müdahalede bulunalım hemen kaldığımız yerden. Dayı senin arabanda sigara migara bir şeyler çıkmış. Senin arabanı bir bakalım, bir şey çıkmazsa seni salayım. Elektroşok. Güzel, ben bunu ceplerim. Poşet içinde uyuşturucu çıktı bak daha deminki adamdan. Tamam dayı sen temizsin. Arabanda da bir şey yokmuş. Evraklarına da bir bakalım senin de bir sıfatını göreyim. Gözlüklü bir tane dayı. Gözlüklü bir dayı, bakalım şuradan. Heh, George. Tertemizsin George'cum, buyurun. Hayırlı yolculuklar. Hoş geldin ülkemize. Evet, şimdi şu aranan aracı da bir kontrol edelim içini. Bakalım, tabanca çıktı araçtan da. Adamın üstünden de uyuşturucu çıktı. Plakasını sisteme girelim bakalım. Bize aranma olarak düştü ama. Yok o. Başkasının üstüne kayıtlı. Şunu mu bayıltmıştım lan ben? Bu ne buraya? Buraya araba doldurduk biz bayağı ya. Allah, bayağı araba doldu bura. Şunu alayım şöyle kenarıya. Açın kapıyı, açın kapıyı. Bu ne biçim bir kamera açısı lan böyle? Transporter'dan bozulmuş. Tamam, bu adamın arabasını çektik buraya. Kalsın. Çimento, mikserler. Şu dayıda ne çıkmıştı? Bu dayı Sülo'yu ezdi değil mi? Üstünü bir arayayım bakayım. Yerinde uyuşturucu çıktı zaten.
He, bundan da suikast silahı, aynen bundan da uyuşturucu çıkmıştı. Tamam. Şu ikisini alalım. Şöyle toplu ikisine bir tane ekip çağırttıralım, aldırtalım bunları.
Assistance required on Great Ocean Highway.
Ekip gelsin almaya. Arabasını da alalım kenara. Şuradan da şey açalım abi, telsiz açalım. Belki yakından çalıntı mal vesaire bir ihbarlar bir şeyler düşebilir.
Roger that. 1 Sam 18. Proceed with patrol.
Şunu az öte alayım. Burası yeterli değil bize ya. Büyük araç bu. Az öte alayım bunu.
We have a person with a firearm, a suspect resisting arrest on Great Ocean Highway.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Gümrükte kayıp biri mi varmış?
Copy that. We're moving right now.
Attention, this is dispatch.
Dur dur, tut onu, tut onu.
Dispatch, we got eyes. We're in pursuit.
Tut onu, tut onu, tut onu. Ne yapıyor bu? Birini mi kaçırmış? Birilerini kaçırmış herhalde. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, çök çök çök.
Piece of crap.
Bu nasıl bir açı lan? Ablam çök yere.
Police!
Attention,
Çök yere.
Stop whatever the hell you're doing!
this is dispatch. We
Traitor.
Çök yere ablam.
are code 4.
Çök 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 çök.
My God!
Bu neden, ne oldu ben anlamadım. Bir ihbar düştü.
You ain't never getting out of prison!
Birini mi kaçırmış? Dalmış içeriye zaten, dağıtacak. Gümrüğü başımıza yıkacak manyak karı. GBT'ye bakalım, aranması mı varmış? Yo, temiz gözüküyor. Sülo gel. Sülo iptal oldu ha. Kod for. Bir arabasına bakalım.
Attention all units, code 4, no additional support needed.
He, aynen. Burada bir adam var. Birini kaçırmış bu. Çılgın ablaya bak. Çabuk. Şu adam için bir ambulans isteyelim buraya. Birini kaçırmış.
Ambulance, assistance required on Great Ocean Highway.
Dayı iyi misin dayı, gel. Gel şöyle adamı alalım kenara. Dur adamı fırlatma. Parayı da cepledik ayaküstü. Tamam. Kapat. Bak ülke dışına kaçıracak adamı ya. Kaçak sigaralar var bir de. Oo, kaçak mal da çıktı. Çok güzel. Tam istediğim gibi. Kim olan biri kapıyı sökecek. Sülo bir üst araması yap, hemen şuna girelim. İnsan kaçırma ve kaçak maldan. Şuna hemen çalıntı malzeme bulundurmadan.
Ve de yasa dışı insan taşımak mı diyeyim?
You're right.
Kaçırma aslında da.
I see the body.
Bana ne oldu? Bana ayaküstü bir şey de verdiler. Kadından ne çıktı? Kadından da silah milah bir şeyler çıkmıştı. Kadın nereye gitti? Onu nasıl ışınladığını? Ne yapıyorsun oğlum?
Hello there.
Çık lan dışarı.
Oh, Jesus!
Lan dur, ne yapıyorsun?
Watch out!
Come on, I want to get high.
Ay Allah cezanı, Allah seni alsın. Ne yapıyorsun oğlum ya? Oğlum terse gitti bu, ne yapıyor?
Get the body bag out.
İn aşağı lan.
Wait up!
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kal orada, kal orada, kal orada.
Wow! Hold up!
Lan dur dur. Döveceğim şimdi. Gelin şöyle kenara. Oğlum ne kadar adam çıktı lan buradan böyle absürt. Ya bak bir silah attık, ortalık bozuldu ya.
Feel
Dur abi hemen şu arabayı şöyle kenara alalım. Gel lan buraya.
Holy shit!
İn lan aşağı. İn aşağı lan. Ne ters dolanıyorsun lan? Ne yapacaksın lan?
Move!
Ezeceksin geçeceğim bizi ya.
So stupid here!
Ne yapıyorsun? Bana mı dalacaksın?
I'm gonna smash your face in.
Bana mı? Aha daldı lan, vallahi daldı. Dur Sülo, dur dur. Allah cezanı vermesin, sen de uzaktan mermiliyorsun hemen.
I'm gonna screw you up real good.
Ha, gel hadi gel. Gel hadi gel. Gel hadi. Gel hadi. Gel hadi. Yat aşağı yat.
Why did we even show up?
Yat şöyle kenara.
You are so dead.
Ya oğlum gümrüğü batırdınız ya. Oğlum ayaküstü gidecek lan bu. Yat aşağı lan. Adamlar gümrüğü batırdı ya. Evet abi, adam gümrüğün içine etmekle kalmadı. Oyunumuzun da içine etti. Neyse ortalık zaten bayağı karışmıştı. Sülo bir yol ver, bir yol ver. Akşamüstü oldu. Bayağı bir mesai yaptık.
Dispatch to any available central unit. We have a disturbance on Paleto Boulevard.
Şöyle bir devriye yapalım. Ondan sonra da kapanışımızı yaparız. Şimdi ilk bölüm, bakalım tepkilere göre devamını getiririz zaten. Ya bir de bu gümrük muhafaza memurunun farklı birimleri de var. İşte kaçakçılık birimi var. İşte narkotik birimi var. Farklı farklı birimler mevcut. Gene onları da ayarlamaya çalışırız. Farklı senaryolu böyle içerikler yapmaya çalışırız. Beğenilirse gene devam niteliğinde videolar gelir.
We have reports of suspicious activity on Orchardville Avenue.
Akşam denetimleri de yapabiliriz ilerleyen bölümde. Baksa oğlum ben bu güzel ya seviyorum normalde ama niyeyse artık unutuyoruz mu, vakit mi kalmıyor diğer taraflarda gezmekten. Jandarmada falan niye hiç gelmiyorum ben bu taraflara? Harbi bir jandarma trafikte ben buralara gelip bir çeyreme kurayım ya.
You got no manners, you know that?
Bir bölüm sonra gümrük silinecek zaten. <laughs> Geçici gümrük abi burası. Baksana ya, burası güzel, burada gün batımı falan. Enfes yer ya.
All units, we've got shots fired at an officer in Lago Zancudo.
Ne oluyor lan? İleride çatışma çıkmış ya. Başka zaman gelmez böyle ihbarlar.
Code 99, all units respond.
O ne yapıyor lan? Adam inşaat kamyonuyla yurt dışına çıkıyor ya.
Hello there. Good to see you.
Evet abi bak halen abim sabahtan beri kaynak yapıyor. Kör oldu. Burada da mal kontrolü var. Abi o zaman kapanışımızı yapalım. Bu bölüm fazla uzun tutmayayım. Dediğim gibi tepkiler ne yönde olacak? Beğenilecek mi, beğenilmeyecek mi? Yani devam niteliğinde videolar çekeriz. O zaman bu videoyu böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.